Melodi şu. Dünyanın en zor şeyi ağladıktan sonra okumak. Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye. Basit mi? Oo, çocuk oyuncağı diyor bak. Haydi beraber. Elimi takip ederseniz daha kolay olacak. Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye. Seher vakti esen rüzgar. Ver ver derinliği ver. Seher vakti esen rüzgar, beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var, beni Medine'ye götür. Mestan yazdırdı bunu. Kanadım ol kuş olayım, gözden akan yaş olayım, bir kenarda taş olayım, beni Medine'ye götür. Yeşil kubbeyi göreyim, yüzümü ana süreyim, canımı orada vereyim, beni Medine'ye götür. Haydi canlı. Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni, Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye. Seher vakti esen rüzgar beni Medine'ye götür. Seher vakti esen rüzgar beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var, beni Medine'ye götür.
Of of.
Yüreğimde bin yaram var, beni Medine'ye götür. Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye, Medine'ye,
Medine'ye, Medine'ye
götür beni Medine'ye. Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye. Yeşil kubbeyi göreyim, yüzümü ona süreyim. Yeşil kubbeyi göreyim, yüzümü ona süreyim. Canımı orada vereyim, götür beni Medine'ye. Canımı orada vereyim, götür beni Medine'ye. Medine, canlı neye götür beni Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye. Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye. Canlar kurban Medine'ye. Sepette daha çok. Ama şu patlıcan anlattım ya. Heh. Bir dahaki programlara kalsın inşallah. İnsan ne ararsa onu bulur. Bazen yanlış anlaşılmalar olsa da. Ben sahneden inerken gözü yaşlı inmek benim pek umurumda olmaz, inerim ama seyircimi gözü yaşlı bırakmam. Yüzlerinize bir tebessüm oluşsun.